Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Aralık ayı e, Klan Lig mücadeleleri bitti. E, madalyalar aldık güzel bir şekilde, zaten birinci olarak bitirdik. E, girerken de görmüşsünüzdür. E, yani videoya girerken. Vallahi bizim için çok basit bir lig geçti açıkçası. Hemen şöyle göstereyim size dostlar. yüz doksan bir adet madalyamızı aldık. Şimdi üç tane hesabımdan da güzel güzel gelişmelere gideceğiz. Vallahi çok güzel işler çıkarttık. Bütün herkesin de eline sağlık dostlar. Bütün klanımdakilerin herkesin eline sağlık. Bu arada klanıma köy binası on üç on dört acilen adam alınacaktır bu arada. Yani dediğim gibi şu anlık adam arıyoruz. Yani siz de gelmek isterseniz köy binası işte, yani illa on üç on dört olmanıza gerek yok. İşte on bir olur, on iki olur, on üç on dört olur. Yani köy binası on ve üstü. on ve üstüyseniz tabi isterseniz klanımızda size de yer verebiliriz diyelim ve şimdi şöyle bir bakmak istersek dostlar, büyük korucumuzu yirmi bir seviyeye yatırdım. Ee, hemen okçu kraliçemizi de elli level yapıyorum. Ee, okçu kraliçemiz dört gün on beş saate kalkıyor, elli seviye oluyor. Şimdi şuradan laboratuvara girdiğim zaman e, ejderi yedi seviye yapabiliyorum dostlar. E, şifacıyı beş seviye yapabiliyorum yine. Ve şu e, domuz binicisini sekiz seviyeden dokuz seviye yapabiliyorum. Ben büyük ihtimal e, savaş kitabı alıp bu biniciyi dokuz seviye yapacağım. Çünkü gör bak gördüğünüz gibi madencim de son seviye, altı seviye yani. E, binici dokuz seviye yapıp harika, çok güzel, çok sağlam hibrit saldırısı yapabiliriz bu arada. Zaten okçu kraliçem e, dört gün on beş saat sonra kalkacak. dört gün on beş saat sonra dostlar, e, efsane bir şekilde köy binası on ikide hibrit saldırıları yapacağız. E, ilk olarak kraliçemizi yürüteceğiz, zaten biliyorsunuzdur çok kişi hibriti. Kraliçemizi yürüteceğiz dostlar. E, ondan sonra işte madenci binicilerle e, köy binası on ikileri üçlemeye çalışacağız dostlar. Bu arada e, köy binası beşte efsane lige, pardon, e, köy binası beşte Titan lige çıkma adlı videomu yüklemiştim kanala geçenlerde, hatırlarsanız. üç dört gün olmuştu. E, şu an üç yüz yirmi yedi görüntüleme almış. Şu an ekrana koydum. E, bu video bayağı izlendi dostlar. Hani eğer böyle içerikler isterseniz yine devam gelebilir. Hani yeni köyler de buldum ben. Harbi çok çok troll. Ee, çok ilginç köyler. Yani isterseniz yine böyle çok garip köy incelemeleri çekebilirim. Çünkü bayağı izlendi. üç yüz yirmi yedi e, şu an görüntülenmesi var ve görüntüleme almaya devam ediyor dostlar. Yani dediğim gibi eğer isterseniz öyle içeriklerin devamını yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepsi benim için çok değerli dostlar. E, hemen isterseniz çok uzatmadan şuradan bir dükkana girdim ben. Evet, savaş çekici şöyle. Savaş çekicini aldım. Şimdi geldim laboratuvara. Geldim binicimizin üstüne.
Savaş gücü kullanarak domuz binicisini yükseltmesini anında yapmak ister misin? İsteriz dedim ve evet, binicimiz dokuz seviye, işte bu kadar. Harbiden binicimiz çok çok ıı, güçlü artık oldu. Yani köy binası on ikiye göre son level oldu. Madencimiz de köy binası on ikiye göre son level oldu. Hemen şöyle size bir e, birliklerimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi binicimiz dokuz seviye, madencimiz altı seviye dostlar. Var ya, ortalığın içinden geçeceğiz. Ee, sadece şu kraliçemin kalkmasını bekleyin. Ee, ortalığın harbi içinden geçeceğiz dostlar. Gördüğünüz gibi ganimetim bitti. Ee, dünden beri çünkü duvar basıyorum. Hemen şöyle hatta iki tane de basalım. Bu arada bu duvarların süresi ve savunmaların süresi acaba e, belli bir süre zarfında mı geldi yoksa kalıcı olarak mı geldi? Ya bence kalıcı olarak değildir. Yani ben bu konu hakkında kesin bir şey bilmiyorum ama bence kalıcı olarak değildir dostlar. Bu arada dün videoda şunu, şunu, şunu söylemeyi unutmuşum. İksir toplayıcı ve altın madenlerine birer seviye daha geldi. Hemen şöyle göstereyim. on beşinci seviyeye kadar yükseltiliyor. Ve on iki milyon iksir ve on iki milyon altın istiyor. Harbiden çok yüksek bir rakam bu. Ee, ama olsun, ganimet çoklu olacak. Yani, e, elli bin daha yer açıyor madenlerinize ve toplayıcılarınızla. Harbi çok güzel bir güncelleme olmuş dediğim gibi dostlar. Ee, yani dediğim gibi zaten bu köyde yani madalyaları toplayıp binicimizi hemen dokuz seviye yaptık. Bu arada dediğim gibi bu sefer kesinlikle hemen efsane lige çıkıyorum. Yani e, çok kısa bir sürede efsane lige çıkacağım. Zaten ordum biliyorsunuz, benim kupa kasma ordumu. Sinsi Goblin'le. E, eğer tabii hani çok merak ederseniz birkaç tane saldırı yaparız sizde. Yani ba- diğer videolarımda. Hani ayrı bir konsept olarak da çekerim bunu. E, hemen isterseniz çok uzatmadan dostlar, e, bir diğer köyümüze geçelim. Hemen bir diğer köyümüze video kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bildiğiniz gibi bu yan hesabım. E, gördüğünüz gibi iksir depomuz full, kara iksir depomuz full, altın depomuz da full'e yakın gibi bir şey. E, bu aralar ganimet bolluğu var diyebilirim. Harbiden bu aralar çok güzel şeyler çıkıyor. Çok güzel ganimetler çıkıyor. Kara iksir on sekiz bin kara iksirimiz var, toplayamıyorum. Yine iki buçuk milyon iksirimiz var. Bunu da fakat toplayamıyorum. Yine yüz doksan pardon yüz seksen yedi tane de burada varmış. Şimdi burada en mantıklı olarak nasıl bir gelişme yapabiliriz dostlar? Ee, bu hesabımda köy binasını on üçe geçiriyorum. Zaten bu klan savaşı hesabım olduğu için, yani yeni hesabım, e, olduğu için çok da öyle hani her şeyi kasmadım. Şimdi laboratuvara bir bakıyoruz. Elektro, e, ejderha üç seviye zaten, bu tamam. Normal ejderhası beş seviye. Bu ejderha çok geride kalmış bir tık bence. Şimdi en mantıklısı bana şöyle geliyor dostlar.
Bakın şöyle yapalım hatta. Bir dakika lan, dur lan. İnşaat çekici alıp şu belediye binasını yükseltmesini anında yapmam yok mu peki? Var bu arada. Bu arada var. Bekle lan, bekle. Çok gaza geldim, dur. Harbi çok gaza geldim. Bekle. Çok pis sinirlendim. Dur. Depomuz, altın depomuz da fullendi. Bak şimdi bak. Bak şimdi sadece izleyin dostlar. Bu videoya emek harcandı. Emek emek. İnşaat çekici. Ver inşaat çekicini. Hazır mısınız? İşte. Dur basamadım. Hop. O, hadi bakayım. Ben var ya sizin için var ya neler yapmam ki, şuna bakın ya. Sizin için video yani böyle harbiden sırf seyir zevki olsun diye. Çok güzel ya. Belediye binası on üçe geçtik. Şimdi hemen şu araştırmayı bir basalım mı? Basalım tabii ki de. E Zaten yani full elektro ejderha ben full'ye full'ye gidiyorum. Yani full elektro ejderha basacağız dostlar. Ee, şöyle laboratuvarımızı isterseniz gelin sizlerle birlikte bir basalım. Tamamdır, bu cepte. Şimdi şuradaki bir iksirlerimi ben toplayayım. Buradan toplayamadığım iksirlerim. Oh oh. Kaç madalyamız kalmış? altmış yedi. Hmm. Şimdi ne yapabiliriz? Hala kara iksirimiz var bu arada. Bu arada klan savaşı başlattım. Bu hesabım da klan savaşında. O yüzden çok da bu hesabımda e, hero basmayı çok da istemiyorum. Yani asıl hesabımı almadım klan savaşına hero bastığım için. Gerçi yüz altmış binde kara iksirimiz var. Bununla ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum. Yani şu an her şey fullendi zaten. Evet. Laboratuvara göre. Şimdi on üç milyon altınımız var dostlar. Klan Kalesi'ne... Aa, Klan Kalesi çok önemli bu arada. Harbiden Klan Kalesi çok önemli dostlar. Klan Kalesi'ni bassam mı diye düşünüyorum da. Yani şu an zaten yapılacak çok da bir şey yok gibi dostlar. İsterseniz şu on üç milyon altınımıza bir klan kalemizi basalım. Aslında şu belediye binasını e, giga, e, giga felaketini de yükseltebiliriz. Ya belediye binası mı giga, e, yani köy binası e, on üçün seviyesini atlatmak derseniz. Ya bence yani bence belediye binasını basalım. Evet evet belediye binasını basacağım ya. Bastım belediye binasını iki seviyeye dostlar. Aşırı derecede hızlı gelişmeler yapıyoruz. Köy binası on ikiden on üçe geçtik. Ee, harbiden çok güzel ilerliyoruz. Bu arada asıl hesabım da fullenmek üzere. Hero'lar hariç tabi. Ee, duvarlarım da, e, ç-, yani on iki seviye olmak üzere hepsi asıl hesabımda. Yakında orada da fulleneceğiz inşallah. Şuradaki ödülleri de bir toplayalım. bir milyon iksir, beş bin kara iksir. Evet, kara iksir bolluğu var. Sat. Şuradan iksir altın.
Şimdi geldim, bir daha neyi basabiliriz? Ya dediğim gibi klan savaşında olduğumuz için çok bir şey basmak istemiyorum. Bir tane ordu kampı basalım isterseniz. Şöyle bir tane bastım. Geriye kaldı e, bir tane boşta inşaatçımız. Bununla ne yapsak? Biz biraz duvar mı var? Biraz duvar mı bassak? E, bence duvar basmayalım dostlar. Zaten üç buçuk milyonumuz var. Bu duvar, e, yani bu hesabın duvarlarını bilerek çok kötü yaptım. Yani dediğim gibi bu zaten hani klan savaşı hesabı olduğu için e, lütfen yorumlarda işte oynamayı bilmiyorsun falan filan gibi yorumlar gelmesin. Zaten asıl hesabımı görüyorsunuz. Hani o yüzden bir tane hava savunması basayım ben. Tamamdır. Evet, yüz altmış bin kara iksirimiz kaldı fakat e, dediğim gibi klan savaşında olduğumuz için e, maalesef ama maalesef e, hero'lardan hiçbirini basamadım. E, yüz altmış bin kara iksirimiz hala duruyor. Yani bu yüz altmış bin kara iksirle bir şey basmak isterdim laboratuvarda fakat laboratuvarı yükseltmeye verdiğimiz için böyle bu- e, laboratuvarda da bir şey yapamıyoruz dostlar. E, hemen isterseniz son hesabımızı da hızlı bir şekilde yükseltmelere geçelim. Evet dostlar, bir diğer hesabımızla, yani son hesabımızla karşınızdayım. Ee, yine hemen şöyle madalyalarımıza bakmak istiyorum. Yüksek yüz seksen altı tane madalyamız mevcut. Büyülerde yine bir tane iksir ürünümüz var. Ee, şimdi ne alsak diye bir bakıyorum. Şu an e, ganimet açısından depolarımız sizin de gördüğünüz gibi full. E, bayağı bir ganimet bolluğu var. Yani r- yine bu hesabım klan savaşında fakat bir tane yani Barbar Kralı bassam çok da bir şey etkileyeceğini düşünmüyorum. Hani zaten rakip yine güçsüz gelmiş klan savaşında. Şöyle isterseniz şunu e, Barbar Kralı bir basalım. Çok güzel. Kaldı yüz elli dört bin kara iksirimiz. Şimdi şu önerilen yükseltmelere bir bakmak istiyorum. Şimdi dostlar ne yapsak ne yapsak. Şimdi size köy binası onda e, saldırılar çıkartacağım için de şu büyü fabrikasını aslında bir basmak istiyorum. Büyü fabrikası en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü büyü kapasiteniz on yer almaya başlıyor. E, ilk olarak şunu bence bitirmek istiyorum. Şimdi bunu bitirmek için de ne gerekiyor diyeceksiniz. E, bence buradan bir tane e, inşaat kitabı almam lazım. Direkt anında bitirmek için. Çünkü harbiden büyüler e, şu an dokuz tane yer alıyor. iki tane de açılacak, on bir tane yer olacak. E, harbiden çok ciddi bir yer açılışı oluyor. E, bu yüzden ben bunu herhangi bir birlik basmak için değil de zaten hani ne basabilirim şöyle bakıyorum. E, Cadı Golem'i de maxladım bu arada dostlar. Yani zaten bu hesabımız köy binası dokuzdan max olarak geçmişti. Hani çoğu şeyimiz de yüksek seviye. E, Cadı Golem dahil, yani Cadı Golem de max seviyede. İsterseniz gelelim şöyle hemen bir tane inşaat çekici aldım.
O, büyü fabri-, lan, büyü fabrikasına geldim. Hemen bitir dedim. Hop on bir tane yer aldı. Çok güzel. Şimdi bunun yarın aslında bir tane güzel köy binası, e, on saldırı taktikleri videosu gele atabilirim yani. E, hazır golem cadımız da full. Yani cadımız üç seviye, golemimiz beş seviye. Yani yorumlarda yazmayı unutmayın dostlar, artık hani bu hani sizin isteğiniz varsa yorumlarda yazın. Hepsini okuyorum zaten. Hepsini like'lıyorum. Şimdi, e, gelelim asıl konumuza. Şimdi ne basabiliriz, ne basabiliriz? Bu yeni aldığımız, e, savunmaları hemen diğer savunmalara, yani artık söylemekten yoruldum ben bunun. Getireceğimiz için hemen şunu bastım hop. Şunu da bastım hop. Çok güzel. Şimdi kaldı altı milyon iki yüz bin altınımız. Şimdi bu savunmalarımızı da diğer savunmalarla aynı seviyeye kadar getirdiğimize göre, e, artık bundan sonrası çok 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 basit. Hemen altmış altı tane daha madalyamız kalmış. Bunlarla ne yapabiliriz diye bakıyorum. Şu laboratuvarda ilk önce bir gelişmemizi yapalım. Bir şeyimizi basalım. Ne bassak ne bassak. Ee, ben buradan yıldırım büyüsünü basmak istiyorum. Çünkü cadı golem saldırısında zaten büyülere yıldırım aldığımız için, yani taktik videosunda da göreceksiniz. Ee, yıldırım ben basmak istiyorum. Yıldırımı bastım dostlar, yedi seviyeye veriyoruz. Bu arada basıyoruz basıyoruz hala bizim depolar full, ben anlamadım. Hiçbir şey gitmiyor mu anlamadım. Ee, olsun, çok güzel bir şey aslında bu. Ee, bir tane okçu kulesi bastık, bir tane top bastık, bir tane de barbar kral basılıyor. Şimdi köyde ne yapabiliriz? Köyde güzel bir aslında, e, duvar basma işine girebiliriz. Girsek mi girsek mi? Hazır iksir ürünümüz de var. Bence girelim ya. Şöyle sıra seç dedim. Hop. bir milyon iki yüz bin, e, altın veya iksirle yükseltebiliyoruz. Ya dediğim gibi şu o fiyatlar düştü. Harbiden çok çok, e, güzel iş yaptı yani. Harbiden, e, çok beğendim ben bu güncellemeyi. Aslında bizim düzenimiz var mıydı? Aynen. Bizim bir düzenimiz varmış. Hatta ha, şunları bir toplayayım. Ben bunları hemen toplayıp geliyorum dostlar. Her şeyi temizleyip hallettim dostlar. Ee, mükemmel gıcır gıcır bir köy yaptım. Her şeyi pisliği, şey tozu toprağı, her şeyi toplayıp geldim. Şimdi şu duvarlarımıza bir göz atmak istersek iki tane dokuz seviye duvarımız kalmış. Hemen şunları şöyle bir basalım. Bütün duvarlarımız on seviye. Şu an harika ilerliyoruz köyümüzde. Ee, yeni gelen top ve okçu kulesini de hemen diğer savunmaları aynı seviyeye getirdik. Şu an harbiden çok güzel ilerliyoruz bu arada. Zaten klan kalemiz max seviyede. Bir tane hava savunmasını basmış durumdayız. E, Cehennem kulelerine daha başlamadım. Bir tık ağırdan almak istiyorum. Şimdi gelelim asıl bizim işimize. Şimdi şuradan şu sırayı bir seç bakayım. Hayır, yanlış seçti. Neyse. E, elimizle basalım şöyle. Duvar fiyatları bayağı bir düştü. Bizim çok işimize gelecek bu.
Yani dediğim gibi bu etkinlik mi yoksa kalıcı bir şekilde mi? Onu da harbiden bilmiyorum. Ee, öğrenip size bilgisini veririm. Hemen şöyle hızlı hızlı basalım duvarlarımızda. Harbiden, e, bu hesabımızda çok güzel ilerliyor. Lan dur, yanlış seçtim. Şöyle devam. Bu arada izlenmelerimiz harbiden çok güzel. E, videolarımı severek izliyorsunuz. E, bazı çok beğendiğiniz içerikler oluyor. Bazı çok yani pek içinizin ısınmadığı içerikler oluyor. Ama harbi genel olarak kanalımız çok güzel gidiyor. E, hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Dedim ve iksir ürününü çektim. Duvar basmaya devam. Bas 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 bas. Çok güzel, devam devam devam. Harbiden duvarların, e, az da olsa birkaçını, e, kırmızılaştırdık. on birinci seviyeye kadar getirdik. Harbiden bu bölümümüzde çok güzel işler çıkarttık. Çok güzel gelişmeler yaptık dostlar. Bayağı bir duvar bastık. Harbiden bastık. Evet, iksirimizi sıfırladık. Hemen şöyle şunları da çekeyim. Ee, kaldı yüz elli dört bin kara iksirimiz dostlar. Dediğim gibi klan savaşındayız maalesef. Ama maalesef basamayacağım. Ee, klan savaşı bittiği gibi bunları basmaya devam edeceğiz. Şu an genel olarak bakmak gerekirse dostlar, e, duvarlarımız harbi gayet güzel. E, daha savunmalarımızın bayağı bir leveli var. E, duvarlarımız şu an gayet, yani her şey şu an köyde yerli yerinde, her şey çok oranlı bir şekilde gidiyor. E, harbiden çok sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Şöyle savunmalarımıza ufak yine bir göz gezdirelim. Yani dediğim gibi her şey çok güzel. E, şu anlık köyde hiçbir sıkıntı yok. beş tane inşaatçımız da var. E, bir tane daha boş inşaatçımız var. Bununla ne yapabiliriz diye düşünüyorum. altmış altı tane madalyamız var. Bununla bir tane okçu kulesi bassak mı? Basalım bence. Hemen şöyle yirmi beş, e, yirmi beş madalya iki buçuk milyon altın aldım. Bir tane okçu kulesi bastım dostlar. E, bir tane inşaatçı bırakacağım. Çünkü bu hesabımda da saldırı yapıyorum. Ganimet kasıyorum ve, e, duvarlar basmaya devam edeceğim için bir tane inşaatçı bıraktım dostlar. Yani yüz elli dört bin kara iksirimiz, e, şu an hala duruyor elimizde. Yani bu bölümde de harbi çok güzel işler yaptık. Bence bayağı bir duvar bastık. Yine diğer hesaplarımızdan da çok güzel gelişmeler yaptık. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Bir dahaki video içeriğimiz ne olsun? Bir dahaki video konseptimiz ne olsun? Veya aklınıza gelen bir seri varsa bunları yazmayı unutmayın kesinlikle. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Light the shit up.